Python'da en büyük sayıyı bulmaya çalışacağız. Sık sorulan sorulardan birisi. Özellikle derslerde de soruluyor, yani fakültelerde. Şimdi bunun için aslında e, bir if koşulu yapılabilir. E, ama en mantıklı yol listeler içerisinde bulmaktır. Yani elimizdekini bir listeye eklemek ve listeler içerisinde bulmak en mantıklı yöntemdir diye düşünüyorum. Şimdi kısaca bir sanki iki sayı varmış gibi düşünüp ne yapalım? Büyük sayıyı buldurtmaya çalışalım. X eşittir bir olsun. Y eşittir birden büyük bir sayı olsun. Mesela bin dokuz yüz üç. Şimdi bir if bloğu hazırlıyorum kendime. If x büyüktür y ise ne olsun? Print x y'den büyüktür diyelim. Şimdi else ne işe yarıyordu? Değilse. Değil mi? Değilse print y büyüktür x. Tabii ben burada bir hata yaptım. Ne yaptım? Bir açık yani. Ya bunlar eşitse o zaman cevap çıkmayacak değil mi? Çıkacak. Y büyüktür x olacak. Önce bir bunu kontrol edelim. Y büyüktür x şu an. Tamam, doğru. Bu da bin dokuz yüz üç olsaydı yine y büyüktür x diyor. Aslında bunlar eşit. Hemen başka bir çözüm bulmam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor? Buraya bir elif eklemem gerekiyor. Elif dedim. X eşittir. Eşittir neydi? İki tane eşittir koyuyoruz. Bu şekilde ise print x ve y eşittir. Şimdi bin dokuz yüz üç ekleyelim. Evet. Bu if'lerle yapılabilecek e, ve iki sayı için geçerli olan bir yöntem. Daha fazla sayıyla yapabiliriz. Yapabilir miyiz? Yapabiliriz ama oldukça zorlu bir sistem olur. Bunun yerine başka bir kalıp deneyelim. Mesela Z diye bir sayım var. Z sayım yirmi olsun. T sayım kırk olsun. Evet. Burada kendime bir tane liste oluşturuyorum. Liste dedim. List diye liste oluşturamam. Liste diye oluşturabilirim değil mi? List zaten bir tanım.
Burada Z ve T'yi buraya atayabilirim. Bunu kod ile yapmak istersem eğer ne derim? Liste nokta append Z diyebilirim. Değil mi? Ve aynı şekilde T diyebilirim. Ne yapar? Bunları listeye atar. Daha sonra print max buraya liste dersem ne yapacaktır? Listenin en büyük elemanını bulacaktır. Yani sınırsız sayıda elemanı ben buraya ekleyerek bunun en büyük elemanını bulabilirim. Bu da benim için bir yöntemdir.